Hayırlı akşamlar hocam. İsmim Selçuk Saraç. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Elektronik Haberleşme Teknolojileri Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Mikro denetleyiciler dersi için vermiş olduğunuz Tinkercad'de Arduino ile sıralı bir şekilde LED yakma ödevini hazırlayacağım. Öncelikle Tinkercad sitesinden yeni devre oluşturuyorum. Devreye öncelikle Arduino Uno ekliyorum. Ve devremi koyuyorum. Buradan öncelikle sıralı bir şekilde şuraya 4 adet LED ve daha sonra düz olan ayaklarına, yani eksi olan uçlarına direnç bağlıyorum. Daha sonra buradan 5 volttan artıya, buradan artıdan yukarıdaki ledlerin artı kısmına 5 volt gidiyor. Daha sonra buradan ground kısmından eksi, buradaki eksiden de yukarıya eksi uçları bağlıyorum. Daha sonra buradaki eksi akımından buradaki dirençlere kablolama bağlantısını yapıyorum. Daha sonra Arduino üzerindeki 8, 9, 10 ve 11. pinlerden LED'lerin artı olan ayaklarına, yani eğimli ayaklarına kablolama yapacağım. Daha sonra bunları sıralı bir şekilde yanmasını sağlamak için buradan kod kısmından kod kısmına geliyorum. Öncelikle belirlemiş olduğum 8, 9, 10 ve 11. çıkışlardan değer göndermesini isteyeceğim. Daha sonra buraya girmiş olduğum led yak kısmıyla 11. pinden başlasın. Önce yakmasını, daha sonra gene aynı şekilde 11. pini söndürmesini isteyeceğim. Bu delay kısmı aradaki yanıp sönme kısmındaki zaman aralığı. Bunu istediğim kadar çoğaltıp azaltabilirim buradaki pinleri değiştirerek. Daha sonra bunu 10. pin sırasıyla 9. pin ve 8. pinlerden yapmasını isteyeceğim. Daha sonra bunu loop komutuyla sürekli olarak tekrar etmesini isteyeceğim. Bu arada bu su parantez buraya ait. Ben buraya yenisini açıyorum. Ve yukarı girmiş olduğum led yak komutuyla devam ediyorum. Ve simülasyonu başlat dediğimde buradaki ledlerin belirlemiş olduğum süre zaman zarfında sırayla yanıp söndüğünü görmüş olacaksınız. Ödevim bu kadardı hocam. Teşekkür ederim.